Hiç de sormana gerek kalmadı. Aynen. Sanki biliyormuşsun daha önceden ya.
Aynen.
Sen önce bir.
Aynen. Seni bindirsin gel alsın. Vallahi.
Dursun gün yansın geceler, zamanımız var. Sen bana geç kaldın, ben sana.
Benim çocukluk hayalimdi. Allah şükürler olsun, hayalimi gerçekleştirdim. Çok mutluyum. Bütün tırcı arkadaşlara ve bütün şoför arkadaşlara da, herkese de böyle bir hayaller varsa gerçekleştirmelerini diliyorum. Olumsuz hiçbir şekilde olmadı. Çünkü bizler gece gündüz uykusuz yollara gidiyoruz. Canımızı dişimize takıyoruz. Bütün şoför arkadaşlar için söylüyorum. Bizler gerçekten biz bir karıncayı dahi incitmek istemeyiz. Bizim de bir duygumuz var, bizim de ailemiz var, bizim de çoluk çocuklarımız var, annelerimiz, babalarımız var. Herkes gibi.